Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
kırkıncı Bölüm Kültür Gezisi.
Anne, spor ayakkabımı bulamıyorum.
Ben onu makineye atıp yıkamıştım oğlum.
Yapma ya. O ayakkabı bana lazımdı ama.
Kurumuştur oğlum. Altına eski bir gazete serip peteğin altına koymuştum, bakıver.
Hangi peteğin anne?
Misafir odasındaki peteğin. Hem diğer ayakkabın dururken sen neden spor ayakkabı giymek istiyorsun ki?
Arkadaşlarla mahallede maçımız var da.
Ne? Bu soğukta top peşinde mi koşacaksınız?
E, yarım saat oynayıp geleceğiz işte anne.
Ben bilmez miyim sizin yarım saatinizi? Oğlum, ben kime diyorum? Bak gitti bile.
Şerife kızım, mutlu muydu o?
Evet anne, bu soğukta arkadaşlarıyla mahallede top oynayacaklarmış.
İki koşturup gelir nasılsa. Ben asıl Selma'yı merak ediyorum. Ne yaptı acaba?
Ay hakikaten anne ya. Şimdi İstanbul'da ne yapıyordur, ne yiyordur, ne içiyordur bu kız?
E tabii ki yanındakiler ne yiyip içiyorsa o da aynısından yiyip içiyordur. Selma'nın bu şey gezisine... E, e, hah, işte bu geziye İrşat ekibiyle gitmesi iyi oldu.
Kültür gezisi anne.
Şimdi İstanbul'un her yerini gezdirirler Selma'ya.
Aa anne!
Hayırdır, ne oldu kızım?
Telefonuma kaç saattir bakmıyorum. Selma bir sürü fotoğraf göndermiş.
Öyle mi? Dur, dur şu gözlüğümü takayım da birlikte bakalım. Ha, burası Ayasofya-i Kebir Camii Şerifine benziyor. Maşallah, içi de ne kadar genişmiş, ferahmış.
Anne bak bak. Selma ve arkadaşları bu fotoğrafı on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçerken çekinmişler. Şu fotoğraftaki cami de...
Az bakayım. Ha, burası da Eyüp Sultan Camii.
Bir de şu fotoğrafa bakar mısın anne? Bizim kız vapurla Üsküdar'a geçerken martılara simit atıyor. Selma birkaç fotoğraf daha gönderdi galiba.
Aç bakalım kızım ne göndermiş.
Aa, Selma ve arkadaşları bir turistle fotoğraf çekinmişler.
Maşallah, pek de güzel çıkmışlar.
Aa, Selma arıyor anne.
Daha ne duruyorsun? Açsana kızım. Sesi de dışarı ver.
Selamun aleyküm anneciğim.
Ve aleykümselam kızım, nasılsın? Babaannen de yanımda gönderdiğin fotoğraflara bakıyorduk.
Ona da selam ederim. Tatlışımın yanaklarından öperim.
Ve aleykümselam yavrum.
Aa, anne, bil bakalım şu anda yanımda kim var?
Aa, ben ne bileyim kızım şu an senin yanında kim var?
Maria var anne.
Aa, hani bizim mahalle camiinde Müslüman olan Maria mı?
Ta kendisi. Üsküdar'dan geçerken onunla karşılaştık. Maria da size merhaba demek istiyor.
Merhaba.
Merhaba Maria.
Merhaba kızım.
Nasılsınız büyük neneler?
Ne? Nineler mi? Aa, nineler demek istiyor. Aşk olsun Maria, beni de nine yaptın ya.
Nineler çok şükür iyiler kızım.
Sen nasılsın Maria? Hala memleketine dönmemişsin.
Evet, dönmedim ya. Ben artık dönmeyi düşünmüyorum. Telefonu Selma'ya veriyorum.
Selma kızım orada mısın?
Ha? Aa, evet evet, buradayım anne.
Maria az önce dönmeyi düşünmüyorum mu dedi.
Evet, aynen öyle söyledi anne. İnşallah geldiğimde ben size biraz daha detaylı anlatırım. Arkadaşlar bana el ediyor. Ee, başka bir semte geçecekmişiz de. <laughs> Canım ailem, kapatmak zorundayım.
Öyleyse biz seni fazla tutmayalım kızım.
Sizi çok seviyorum nineler.
Anne bak şu kızın yaptığına. Bana da nine diyor ya.
Ee, bir kahve yapıverdi, iki nine şöyle karşılıklı içelim.
Anne sen de mi aşk olsun?
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.